Selamlar, ben BayHaklı. Bu videoda Kick'te yaptığımız canlı yayınlardan aldığım komik kesitleri derledim. Bu arada şimdiden Ramazan bayramınız kutlu olsun ve iyi seyirler. Reyna'nın silah herhalde... Oğlum bu ne? Garip. Ya Valo oynuyordum da Valo kanka takım çok kötü geliyor ya. Akrlam oç Arklam co Akarlam <laughs> oç Akırlama oç. Birbirlerini öldürdü gerizekalılar. O o Öleceğim, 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 öleceğim. Alabilir mi? Alabilir. Alamazmış. Bak tam cross'umu kafasına koyacağım, gitmeyecek. Koyamadım şimdi tabii de. Aa, gitti lan bu sefer. Lan bana vurdu benim. Ayıp ya. Hiç yakıştıramadım yani. Üf. Ah lan, aslında ace atabilirmişim, onu da vursaymışım. Tamam. Evet, ace atıyormuşum, vursaymışım. Oo!
Yavşak caç oynuyor.
Oğlum koşarak smoke arkası ace attım adama. Oo hayır.
Kaçın.
<laughs>
Düş.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Site içi 148. 148 ne oğlum ya? İki taneyi de yuvarlayın ya. Allah Allah. Bilen tura bak, iki canlı adam ya. Şu bombayı al reis. Ben önden gidiyorum zaten. Canım da az. Oo, takipçi geldi. Eve erken dönüyoruz arkadaşlar. Bu arada yine yeni inceleme geldi. Bu. Bence bu da çok kötü olmuş ama. En iyisi klasiği abi. Niye yenisini getiriyorsunuz? Boş boşuna. Bakın sprey atmayınca silahım diyor ki tamam reis, sen bunu vurabilirsin yani. Oha. Ben oradan geçersem ölür müyüm? Ölmedim. Reis her şeyi önceden anladı. Adamların en iyi ikisi de çıktı bu arada oyundan. Evet, FF verdiler. Reis her şeyi önceden anladı. Bak ışınlanıyorum ya.
Sen bana bıçak mı atacaksın köpek?
Bu üç. Etti dört. Ezip geçiyor.
Oo. Güzel.